Herkese Kunduz ekibinden merhaba. Ben Rehber Kunduz ekibinden Ecem. Bugün yanımızda Kunduz ekibinden Caner var. Bize makine mühendisliği bölümünü tanıtacak. Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk.
Önce kısaca kendinden, bölümünden bahsetmek ister misin?
Tabii, ben Caner, İTÜ Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bugün sizinle biraz makine mühendisliği üzerine konuşacağız.
Peki İTÜ'de makine mühendisliğini okuyorsun. İTÜ'de okumak nasıl? Diğer üniversitelerle farkları neler sence?
Yani İTÜ bir teknik üniversite ve köklü bir üniversite. Bu çok büyük bir avantaj. Onun dışında bölümde çok fazla hoca var. Bu çok büyük bir avantaj. Yani en son ben baktığımda 80 civarı hoca ve neredeyse bir o kadar daha araştırma görevlisi vardı. Bu da hani öğrenci başına düşen hoca sayısı da önemli bir faktör aslında üniversite tercihinde. Çok üzerine düşünmeyen bir faktör ama aslında bu da çok önemli. Ben de tercih zamanı bunu bilmiyordum ama aslında önemliymiş. Daha sonradan öğrendim bunu ben de.
Böyle bir avantajı var İTÜ'nün yani.
Evet.
Peki İTÜ'de eğitim dilinden devam edebiliriz bence. Sanırım mühendislikte genel kanı mühendisliği İngilizce okumanın daha iyi olabileceği yönünde. Sen bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya evet, bizde yani İTÜ için konuşursam bizim bölümde %30 İngilizce bir program makine mühendisliği.
Hı hı.
Yani 4 yıl boyunca toplam aldığınız derslerin kredilerinin %30'u İngilizce olmak zorunda.
Hı hı. Hı.
Evet, İngilizce önemli mühendislikte. Yani Türkçe kaynak çok az. Kaynak okumak için İngilizce çok önemli.
Hı hı.
Ama bunun için dersleri İngilizce görmek bence bir şart değil. Önemli olan İngilizceyi öğrencinin iyi kullanabilmesi, istediği zaman İngilizce bir kaynak okuyabilmesi.
Hı hı.
Yani benim böyle derslerimin çoğu Türkçeydi ve ben gerektiğinde açıp İngilizce kaynak okuyabiliyordum. Terminoloji öğrenmek çok kısa sürüyor zaten. Yani terimlerin İngilizce karşılığını hemen sözlükten bakarak öğrenebiliyorsunuz.
Hı.
Ondan sonra İngilizce kaynak okumak çok kolay.
Hı hı.
Yani makine mühendisliği için Almanca da bir artı.
Hı.
Onu da öğrenebilirsiniz okurken. Yani
Belki burada şöyle bir endişe olabilir, yani İngilizcem iyi değil, o yüzden belki kendim çabalayarak öğrenemem gibi bir endişe olabilir. Ama İTÜ'de hazırlık da var bildiğim kadarıyla.
evet, hazırlık var. Ben bir dönem hazırlık okumuştum, bir yıl okumadım. Hazırlık eğitimini çok bilmiyorum açıkçası. Ben çünkü İngilizcem iyiydi. Ben hazırlığı daha çok dinlenme amaçlı, yani bir uzun bir maratondan sonra bir ara verme amaçlı okumuştum.
Hı. Hı hı. Evet.
Genel olarak ama çok da yeterli değil diye biliyorum hazırlık eğitimi İngilizce açısından ama yani vaktiniz bol, yani hazırlıktayken dışarıdan takviye ile İngilizcenizi geliştirebilirsiniz yani.
Hı. Ya zaten hiçbir zaman bence hiçbir bölümde de İngilizce hazırlıkta da üniversiteyi sadece yani tüm bölümü ya da tüm bilgileri üniversiteden öğrenecek gibi bakmamamız gerekiyor.
Evet.
Bu da onun bir parçası bence yani.
Evet öyle.
Peki makine mühendisliğini tercih eden bir öğrenciyi, bir birinci sınıf öğrencisini nasıl dersler bekliyor? Yani makine mühendisliği aslında bölümü okumak nasıl bir şey?
Şöyle, ilk sınıfta hemen bölüm dersleri çok başlamıyor.
Hı.
Genel olarak fizik, matematik, kimya, programlama gibi dersler oluyor.
Hı hı.
Bunun yanında teknik resim dersimiz vardı bizim.
Hı.
Ve makine mühendisliğine giriş dersi vardı. İkinci sınıfta bölüm dersleri başlıyor. 2 ve 3'te yoğun bir şekilde makine mühendisliği dersi gördükten sonra, temel dersleri gördükten sonra son sınıfta uzmanlaşmak istediğimiz alanda seçmeli dersleri seçerek bir alanda yetkinlik kazanıyoruz.
Hı hı. Hı.
Aslında hemen hemen her bölümde böyle oluyor. Yani ben PDR'deyim. PDR'de de aslında biz ilk başta yine sosyoloji, eğitim felsefesi gibi temel dersleri alıyoruz. Sonra bölümlere ayrılıyor. Yani aslında makine mühendisliği de demek ki sadece tek bir makine mühendisliği yok gibi algıladım. Yani meslek içinde dallara ayrılıyor sanırım. Ama ona geçmeden önce biraz aslında derslerin ağırlıkları nasıl, bölümü okumak zor mu? Yani bazı bölümler görece diğerlerine göre daha çok emek istiyor olabiliyor. Sence mühendislik o anlamda nasıl?
Ya evet, makine mühendisliği kolay bir bölüm değil. Yani zor diyebileceğimiz bir bölüm.
Hı.
Ama bu tercih için bir faktör olmamalı bence. Çünkü kolay yoldan başarıya ulaşmak mümkün değil.
Hı.
O yüzden yani ne olduğunu da bilmek gerekiyor tabii. Kolay bir yere gelmiyorsunuz makine mühendisliği tercih edince ama yani bir şekilde bunu yapmak zorundasınız yani.
Hı hı.
Çünkü hani her bölümün bir zorluğu var. Bir şeye ulaşmak her zaman emek istiyor. Ve eğer yatkınsanız da bu zorluk o kadar da size zor gelmiyor.
Hı hı.
Eğer yatkınlığınız varsa, ilginiz varsa biraz daha keyifli hale gelebiliyor diyebilirim.
Ya kesinlikle her bölüm kendi içinde ayrı bir zorluk barındırıyor. Burada bence önemli olan sizin o bölümde ekstra bir şey yapmaya ne kadar gönüllü olduğunuz.
Evet.
Yani daha görece kolay bir bölümde de okuyor olabilirsiniz ama siz o bölümde ne kadar ekstra efor sarf etmeye hazırsınız, ekstra etkinliklere, eğitimlere katılmaya hazırsınız belki. Bu biraz belirleyici oluyor mesela diğer bölümlerde de. Peki makine mühendisliği bölümünü biraz anladık gibi nasıl dersler var. Peki kimler için daha uygun olur bölümü okurken? Sonrasında da meslek kısmına geçince de onu ayrıca konuşuruz.
Tabii. Yani matematiğe, fiziğe ilginiz varsa makine mühendisliğini yazabilirsiniz. Bunun dışında problem çözmeyi seviyorsanız, analitik düşünmeyi seviyorsanız makine mühendisliği uygun bir bölüm.
Peki ders dağılımından bahsederken aslında biraz 3. 4. sınıfta alanlaşma olduğundan bahsettin. Peki bölümü bitirdikten sonra bu alanlaşmalar öğrenciler için nasıl seçenekler sunuyor? Nasıl iş imkanları oluyor?
Yani makine mühendisliği çok geniş bir alan.
Hı hı.
Yani çok fazla alanda uzmanlaşabiliyorsunuz. Yani bunları sayacak olursak hani genel olarak işte otomotiv, enerji, işte tesisat, ısıtma, soğutma, imalat, malzeme bilimi, konstrüksiyon, savunma sanayi, onun dışında biyomekanik, nanomekanik, nanoteknoloji, robotik mekatronik bu alanlarda çalışabiliyorsunuz ya da benzer bölümler, atıyorum uçak uzay mühendisliği gibi bölümlerde makine mühendisliği içerik olarak çok benzer.
Hı hı. Hı hı.
Tabii o bölümler daha o alana özelleştiği için daha derinlemesine anlatıyor bu konuları ama bu alanda çalışabiliyorsunuz ya da daha sonra bu alanlarda yüksek lisans yapabiliyorsunuz.
Hı. Hı hı.
Yani başta bahsettiğim çok fazla hoca olmasının bir avantajı da burada var. Çünkü çok fazla hoca olması çok fazla farklı alanda uzman hocanın olması anlamına geliyor.
Hı.
Yani yaklaşık 80 hoca var bütün makinede ve hepsi birbirinden farklı alanlarda uzmanlaşmış. Bu sayede çok farklı şeyleri görebiliyorsunuz.
Hı.
Hocalarla birebir çalışma, birlikte proje yapma şansınız oluyor.
Aslında her bölümde bunun gibi dağılımlar olabiliyor ve üniversite aslında hangisine ilgi duyduğunuzu keşfetmek için çok doğru bir zaman oluyor. Bazen bölüme girerken çünkü tek bir şey olduğunu düşünerek girebiliyoruz. Yani işte PDR'ye girerken sadece okul psikolojik danışman olabileceğini düşünmek gibi, işte belki makine mühendisliğinde de akılda daha az seçenek beliriyor olabilir. Ama genelde çok daha geniş oluyor, çok daha farklı varyasyonlar oluyor. Onları işte dediğin gibi farklı öğretmenler mesela bunda gerçekten büyük bir avantaj.
Evet, yani bunun dışında zaten ikinci sınıfta her alandan ders alıyorsunuz. Üçüncü sınıfta da aynı şekilde.
Hı hı.
Alanları kendiniz de görebiliyorsunuz. Baştan bir fikriniz oluşması şart değil ya da varsa da bu çok değişebiliyor.
Hı hı. Evet.
Yani en iyisi okurken bunları keşfetmek, görmek ya da okul dışında ek sorumluluk almak. Yani bizim okulda bu alanda çalışan kulüpler var, yarışmalara katılan, projeler yapan.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da görev alınabiliyor. Yani kendiniz keşfediyorsunuz aslında kendinizi. Yani şimdiye kadar okuduğunuz eğitim hayatından çok farklı bir hayat üniversite. Yani artık üniversite direksiyon sizin elinizde. Yani şimdiye kadar hep bir otobüse binmiş gidiyor gibiydiniz ama üniversite biraz da kendi arabanı kullanmak gibi oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani kendi yolunu kendin çizmen gerekiyor.
Ya, okul dışı etkinlikler gerçekten ilerideki kariyeri çok belirliyor. Stajlar olabilir, birazdan staj konusunu da soracağım. Dediğin gibi projeler olabilir. Peki zorunlu stajlarınız nasıl oluyor mühendislikte? Ayrıca belki gönüllü stajlardan da bahsetmek istersin.
Tabii. Yani bizim bölümde toplam 40 iş günü zorunlu staj var.
Hı.
20-22'ye bölünmüş şekilde imalat üzerine ve Ar-Ge üzerine staj yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında gönüllü staj imkanı da bulunuyor. Ayrıca ilk sene bizim bir atölye dersimiz var. Yarı staj gibi sayılıyor aslında o da.
Hı.
Tabii bu zorunlu stajdan ayrı olarak.
Hı hı.
Orada da aslında biraz işin temelini görüyoruz ve hani ondan sonra da staj yapmaya başlayabiliyoruz o dersi verdikten sonra.
Hı. Hı hı. O biraz daha alanını görmeye yönelik bir ders mi, staj mı?
Yok, genel yani daha çok işin temelini görmeye yönelik, yani mühendisliğin temelini görmeye yönelik bir ders.
Hı. Hı hı. Peki stajlardan bahsetmişken belki artık okuldaki diğer ders dışı etkinliklerden de bahsetmeye başlayabiliriz. Kulüpler olabilir, projeler olabilir, okulun yurt dışı imkanları ve nasıl bir network sağlıyor? Belki bundan biraz bahsedebiliriz.
Tabii. Kulüp imkanı açısından İTÜ çok güzel çünkü her alanda kulüp var. Yani bu mesleki bir kulüp olur, teknik olur ya da spor, sanat alanı, düşünce alanında ya da tamamen sosyalleşme amaçlı da olabiliyor.
Hı. Hı hı.
Çok fazla çeşitli, yani çok sayıda kulüp var. Ben en son baktığımda 200'den fazla kulüp vardı toplamda.
Hı. Hı hı.
Herkes kendisine göre bir kulüp bulabiliyor yani.
Evet, ya çeşitlilik gerçekten güzelmiş. Peki okul nasıl yurt dışı imkanları sağlıyor? Erasmus olabilir ya da farklı programlar olabilir. Ayrıca bir mühendis için eğer yurt dışında çalışmayı düşünüyorsa burada nasıl seçenekler olabilir?
Yani okulda Erasmus ve Exchange programları mevcut.
Hı hı.
Bunlarla yurt dışında okuyabiliyorsunuz. Onun dışında mezun olduktan sonra da okuyabiliyorsunuz. Yani burada mesela yine bu %100 İngilizce, %30 İngilizce konusunda eğer gelecek olursak o konuya, yani bu bir dezavantaj değil burada da, yani çok rahat yurt dışında okuyabiliyorsunuz yani.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında mesela sadece İngilizce değil, atıyorum Almanya'da Erasmus yapacaksınız, Almanca öğrenerek yapabiliyorsunuz ya da İtalyanca öğrenip İtalya'da Erasmus yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Mezun olduğunuzda zaten yurt dışına giden çok fazla İTÜ'lü var. Yani İTÜ tanınan bir okul yurt dışında.
Hı. Hı hı.
O yüzden kapı açık.
Peki belki hazır İTÜ makineden bahsederken belki İTÜ'nün yurt ve burs imkanlarından da bahsetmek istersin.
Tabii. Okulda burs olarak yani başarı bursu oluyor giriş sıralamanıza göre, eğer yüksek bir sıralamayla giriş yaptıysanız.
Hı. Hı hı.
Onun dışında yemek bursu ve ihtiyaç bursu da mevcut.
Hı hı.
Yurt imkanı olarak da yani yurtlarımız biraz kapasite olarak yetersiz. Her devlet okulunda olduğu gibi.
Hı. Hı hı.
Ama okula ulaşım çok kolay olduğu için yani özel bir yurtta veya evde kalmak da mümkün.
Peki aslında mühendislik deyince herhalde böyle en popüler konulardan bir tanesi de sınıftaki cinsiyet dağılımı oluyor. Sen bu konuda neler söylemek istersin? Sence bunun sebepleri neler, neler yapılabilir?
Evet, ciddi bir dengesizlik var.
Hı hı.
Yani genelde makine mühendisliği üzerinden çok söylenir ama bu sadece makine mühendisliğinde olan değil, çoğu mühendislikte olan, hemen hemen her mühendislikte olan bir sorun. Yani evet, bir eşitsizlik var ve bunun ortadan kalkması gerekiyor. Sonuçta bir meslek dalı tamamen bir cinsiyetin egemenliğine bırakılamaz.
Hı hı.
Toplum %50 %50 ise meslek dalları da %50 %50'ye yakın olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu yüzden kadınların daha çok tercih etmesi gerekiyor mühendislikleri. Yani makine mühendisliği olur, inşaat, elektrik, elektronik. Yani bunlarda da durum benzer hepsinde. Yani olabildiğince kadın sayısının artması gerekiyor bu meslek dallarında.
Yani burada sanırım bazı çekinceler var. Yani işte üniversite tercihi yapacak kadın öğrencilerin bölümü tercih etmesinin onları geri bırakan bazı sebepler olmalı.
Evet.
Bu kadar ciddi bir eşit olmayan dağılım olması için.
Tabii toplumda büyük bir ön yargı ve aslında baskı da var yani. Ben kendi çevremden biliyorum, birlikte okuduğum arkadaşlarımdan biliyorum.
Hı hı.
Yani çok istenmiyor yani bu bölümleri tercih etmeleri toplum tarafından, çevreleri tarafından.
Hı hı.
Yani işte tıp oku, hukuk oku gibi tavsiyeler geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bence bunlar dinlenmemesi gereken tavsiyeler. Yani diyorsanız yani eğer yatkınlığınız varsa bence bu bölümleri tercih edebilirsiniz.
Belki kendileri kişisel olarak da endişeleniyor olabilirler. Yani daha erkek yoğunluğunun olduğu bir bölümde belki kadın olarak var olmanın zor olabildiğini düşünüyor olabilirler. Yer edinmenin zor olabildiğini düşünüyor olabilirler ama sanırım bu da zaten bunu yapmadıkça, oradaki kadın yoğunluğunu arttırmadıkça çözülebilecek bir şey gibi değil pek.
Evet, yani doğru, evet. Çekince de oluyor yani tercih ederken.
Hı hı.
Ama yani senin de dediğin gibi bunun üstesinden gelmenin tek yolu da daha çok tercih edip bu ortamı kırmak.
Hı hı. Evet.
Ve yani üniversitede kesinlikle bir aşağı görülme ya da düşük görülme gibi bir durum olmuyor asla. Yani herkes üniversitede eşit.
Hı hı.
İşinizi yaparsanız iş yerinde de herkes eşit. O yüzden bu konuda bir endişe olmaması gerekiyor bence. Yani çalışma şartları da ağır değil yani sonuçta. Herkesin kaldırabileceği şartlar. O yüzden bu tür ön yargıların artık kalkması gerekiyor bence.
Hı hı. Videomuza katıldığın, güzel yorumların ve bilgilendirdiğin için teşekkür ederiz. Senin son olarak bu bölümü tercih edecek kişilere bir mesajın, tavsiyen var mı?
Yani belirttiğim gibi yani matematiğe, fiziğe ilginiz varsa, problem çözmeyi seviyorsanız bu bölümü tercih edin. Yani çok farklı alanlarda çok büyük işler başarabilirsiniz bu bölümde. Ve tercihi kendiniz yapın. Yani anne babanız yapmasın, çevreniz bu konuda fikri olmayan insanlar yapmasın. Tercihi siz yapın. Kendinizin neyi sevdiğini en iyi siz bilirsiniz. En iyisini siz bilirsiniz kesinlikle. O yüzden tavsiye alın ama son karar sizin olsun. Yani garanti meslek diye bir şey yok. O yüzden tıp, hukuk gibi meslekleri garanti görüp onları yazmaktansa ilginizin olduğu mesleği yazmak bence daha iyi. Ben bunu diyebilirim yani. Ve tekrar ediyorum yani kadınlar bu bölümü yazın yani tercih edin.
Evet.
Meslek dalını sadece tek bir cinsiyete bırakmayın.
Tekrar teşekkür ederiz katıldığın için. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Aşağıya sorularınızı bırakabilirsiniz, cevaplayabiliriz. Aynı zamanda abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.